Yayınlandığı günden bu yana adeta başına gelmedik kalmayan Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisi bugün de dizi setinde ikinci defa çıkan yangınla bir kez daha gündeme oturmuştu. Bu yaşananlardan sonra dizinin akıbeti ve geleceği de sevenleri tarafından merak konusu olmuştu. Bu videomuzda bu konuya kamuoyuna yansıyan bilgiler ışığında kısaca yanıt verelim. Şakir Paşa ve ünlü aile üyelerinin parıltılı hayatlarını konu alan başarılı ve sevilen dizinin ilk sezonunun on altı bölümden oluşması planlanıyor. Yayınlanacak on altıncı bölümü sonunda sezon finali yaparak tatile girecek dizinin zaman atlaması yaparak ikinci sezonuna başlaması ve dizide şu an çocukluklarını izlediğimiz Fahrun Nisa ve Aliye'ye de yeni sezonda ünlü oyuncular Eda Ece ile Hazal Kaya'nın hayat vermesi bekleniyor. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.